Selamünaleyküm dostlar. Bu videomuzda beynimizi en ideal şekilde kullanabilmek için gereken sekiz madde, sekiz yöntemden bahsedeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Dostlar, ilk olarak hedef belirlememiz lazım. İşe hedef belirleyerek başlayacağız. Yani istediklerimizi tanımlayacağız. Ben ne istiyorum? Diyelim ki işimiz bu. Benim bundaki hedefim ne? Yani bu şu kadar bana yeter. Bu öyle değil. Tam şu hedef bu. Fazla eksik değil bu. Fazlası olursa ne ala ama benim hedefim bu dediğimiz zaman işimiz ilk adımda beyni kodlamış oluyoruz. Beyin çekilmiş böyle yay gibi hedefini almış, sadece fırlatmayı bekliyor. Yani o çalışmayı yaptığın zaman fırlayacak, gidecek, hedefine saplanacak. İkincisi isteklerimizi duygularımızla ilişkilendirmek. Yani hedeflerimizi duygularımızla ilişkilendirip bazı duygusal bağlantılar kurmak. Eğer ki insan hem beynen istediği, yani böyle baktığı zaman maddeci kafayla baktığı zaman bu bana gerekli falan demiş olduğu hedefi duygularıyla da bağdaştırırsa o zaman çok daha büyük başarılara doğru yelken açmış olur. Üçüncüsü çok önemli bir şey, ölçülebilir olmak. Yani hedeflerini ölçülebilir hale getirmek. Bazen mesela çok büyük hedefler koyar insan ve bu hedeflerini ölçemez. Mesela ne kadar ilerlediğini göremez. Hedefe ben şu kadar yaklaştım, bak he, şunu yaptım, bak bunları ben elde ettim, iyi yolda gidiyorum, devam edeyim diye bir şey diyemez. Moral motivasyon gider. O yüzden ölçülebilir olmak, hedeften sonra hedef koymak çok büyük bir taktiktir. Medreselerde Arapça okuyanlar bilir ki şöyle bir misal geçer kitaplarda. Teallemtül ilme meseleten ba'de mesele. Yani meseleden sonra bir meseleden sonra başka bir meseleyi öğrendim. Böyle zorlana zorlana ondan sonra ondan sonra yani hepsini birden öğreneyim dediğin zaman mesela konun diyelim ki tıp. Tıpçısın, doktorsun. Ama ben doktor olacağım, tıp okuyacağım dediğin zaman birinci sene hiçbir şey yapmadın. İkinci sene, altı sene, on bir senede okunuyor bu, bu şey yani ilim. on bir sene boyunca sen hedefini hiç gerçekleşmemişsin gibi beyin algıladığı için lan diyecek ki ne yapıyorum ben on bir seneyi boş geçirdim. on bir sene sonunda ha bir kere dopamin salgılayacak. Bunun için de uğraşmaz beyin. Ne yapacaksın? Diyeceksin ki on bir senelik benim hedefim var. Ben tıp okuyacağım. Şu alanda uzmanlaşacağım ve benim işte bir aylık hedefim şu. Şu alanlarda şu makaleleri okumak, şu kitapları okumak, şu alanlarda şunu gerçekleştirmek, şu alanlarda şunu yapmak, bu alanlarda bunu yapmak. Böyle bir ay, iki ay, üç ay, beş ay, on ay işte hani her sene böyle hedefler böleceğiz. Eğer ki ölçülebilir olursa hedeflerimiz, o zaman beyin her açtığın zaman, her ötekine geçtiği zaman dopamin salgılayacak. Yani mazot yükleyecek. Mazot yüklemezsen araba gitmez.
Dopamin de beynin çalışmasının böyle isteğinin, azminin dopamini, şey benzini. Dördüncüsü olumlu düşünmek. Ya bu iş olacak. Ve inanıyorum ki şöyle doktor olacağım. İnanıyorum ki böyle olacak. İnanıyorum ki ben bu işi başardığım zaman şu şu şeyleri de başarmış olacağım. İnanıyorum ki önüme bazı engeller çıkmasına rağmen ben bu engelleri aşabileceğim. Aşabileceğim. <laughs> Tam böyle Osmanlı böyle şey gibi oldu değil mi? Osmanlı hanımefendisi <laughs> diyeceğim o beyefendisi. Sürekli beyin olumlu düşünülürse bir yerden sonra beyin onu gerçekleştirmek için elinden geleni yapar. Çünkü hep olacağına inanmış ve seni o yönde sevk eder. O, yön, o şeylerden zevk aldırır ve bir yerden sonra başarırsın. Allah'ın izniyle. Beşincisi sorunlara değil çözümlere odaklanmak. Ya ortada bir sorun var. Ya işte şöyle oldu da böyle oldu da ben yani işte ne yaptım da ya tüh batırdık bütün işi. Ya ben bunu öğrenemiyorum, bak benim şurada sıkıntım var, burada sıkıntım var, ben bu konuyu anlamıyorum bir türlü ya falan değil. Nasıl olması lazım? Benim şöyle bir sıkıntım var ya, bunun çözümü şu şu konulara çalışırsam bu konuyu anlamış olurum. Şu zamanlar benim günlük zamanlarım, her zaman yaptığım şeyler, bak şu araya ben bu eksiğimi sıkıştırıp bunu çözebilirim. Şu başıma şöyle bir şey geldi, bunu böyle aşabilirim. Bunlar hep çözüm odaklı düşünmedir. Altıncısı istediklerinle yaptıklarının böyle kafa kafaya gitmesi, tutarlı olması. Eğer ki bir insan ben işte Allame-i Cihan olacağım, işte profesör doktor bilmem ne olacağım, ondan sonra bilmem ne olacağım diyor. Çok böyle gözü yükseklerde. Ama yatıyor. Bilgisayar başından kalkmıyor. Telefonun başından kalkmıyor. İşte ne bileyim orada burada geziyor. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Bu şimdi mantıklı böyle olabilir bir şey mi? Olabilitesi, olabilir, olabilir, olabiliritesi, olabiliritesi olabilen bir şey mi? Hayır. Çünkü yani biraz isteğinle yaptığın şeylerin uyumlu olması lazım. Sen istediğin kadar iste ama çalışmıyorsan o iş olmaz. Çünkü Allah Celle Celaluhu biz kulun kaderini çabasına bağlı kıldık buyuruyor. Sen çaba göstermezsen iste. Yedincisi zihinsel antrenmanlar yapmak. Bu çok önemlidir. Zihni boş tutarsan, yani böyle hiç yormazsan doğal olarak paslanır. Yani bazıları <laughs> diyorlar ki ben işte zihnimi yormuyorum. Her daim dayanıklı olsun, güçlü, kuvvetli olsun, hiç yorgun olmasın diye. Böyle olduğu zaman insan nasıl ki hiç hareket etmediği zaman kilo alıyorsa, böyle iyice hareketsiz oluyorsa, daha hareket edemez duruma geliyorsa, beyinde de böyle oluyor. Beyin bir nevi kilo alıyor yani, obez oluyor. Hareket edemiyor bu sefer, düşünemiyor. Düşünme kabiliyetini, yetilerini yitiriyor, yavaşlıyor vesaire. O sürekli zihni böyle zinde tutarsan yorulma gibi düşündüğün şey senin aslında yorulma olmuyor. Birçok konuda daha hızlı çözümler üretmene yarıyor. Sekizincisi ve en önemlisi hayata geliş amacını unutma ve yaptıklarını ona bağla. Sen niçin dünyaya gönderildin? Niye dünyadasın? Niçin yaşıyorsun bu hayatı? Ne var ki? Neyin peşindesin sen? Amacın, hedefin ne ya?
Aha bak, efekt geldi doğal. Sebebi neydi ki? Şu hayatta olmanın sebebi ne? Şunu bir düşün, otur düşün, ben niye varım? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Yaptığım işlerin bununla bir alakası var mı? Bunları birbirine bağla. Mesela benim dünyaya gönderiş amacım Allah'a kulluk etmek. Allah'ı bilmek. O yüzden ben doktor olacaksam, eğer ki tıp okuyacaksam Allah'ı bilmek adına, yaratılanları böyle müşahede etmek adına öğreneceğim. Allah adına bir şeyler yapmak için, kullarına faydalı olmak için bunu öğreneceğim. Mühendis olacaksam aynı şekilde. Hedefimde ne olacak? Allah olacak. Hoca olacaksam, talebe olacaksam, ne olacaksam artık. Benim hedefimde Allah'ı bilmek, Allah'ı razı etmek, Allah'a kulluk etmek olacak ki dünyaya getiriş amacıyla örtüşsün yaptıklarım, düşüncelerim. O zaman beyin o kadar rahatlıyor ki bunu bunun için yapıyorum. Boş yere yapmıyorum. Bu işe ben başladım, bu işi bitireceğim diyorsun. Diğer türlü yani hiçbir hedef, amaç yok. Hakiki manada bir amaç yok yani. Dünya getiriş amacıyla ilgili. Başladım bir işe, olmadı mı? Önemli değil. Başka bir şey yaparız. Hayatımızı bir şekilde idame ettiririz. Yani oradan buradan karnımız doyar, gideriz köye yerleşiriz en kötü ihtimal falan dersin. Ama dünya getiriş amacın oldu mu? Bunu diyemezsin, o hedefi gerçekleştirirsin. Kendine iyi bak değerli kardeşim. Davamızın sonu elhamdülillah Rabbil Alemin'dir. İlâ şerefin nebi ve aleyhi ve sahibi meşâknel Fatiha. Selamun aleyküm.